Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz paralardan bir tanesi düz, diğeri ise ters. Para mezatlarında da görüyorsunuzdur. Paralar ters veya düz veya ters düz takım diye satılıyorlar. Peki paranın ters veya düz olması ne demek? Ters ve düz takım halinde olması değerini arttıran bir özellik mi? Peki biz paraların neresine bakacağız? Ters veya düz mü, bunu neye göre belirleyeceğiz? Bu videoda size bunları anlatacağım. Örnek olarak da şu an kullandığımız bu tedavüldeki 1 liralar üzerinden bunu göstereceğim. Genel olarak bu paraların kondisyonu pek iyi değil ama buna takılmayalım. Bizim işimiz paraların kenar kısmıyla. Ben özellikle kenar yazılarının iyi okunmasına göre seçtim. Buna dikkat ettim. Şu an bu yeni basılan işte 2021-2022 yılı bu 1 liraların kenar kısımları maalesef çok net değil, çok iyi okunmuyorlar. Şimdi bu hepimizin bildiği gibi paranın yazı dediğimiz bölümü. Biz şimdi bu tura dediğimiz Atatürk portresinin yer aldığı bölüme geçelim. Evet. Bu arada şu sağ elimdekinde de şurada Atatürk'ün burun kenarında gözyaşı diye de adlandırabileceğimiz bir çapak mevcut. Ama bu kondisyondayken bunun fazladan bir değeri de yok. Bunu da söyleyeyim. Evet, şimdi paramızın tura dediğimiz Atatürk portresinin olduğu yerdeyiz. Ve şimdi paramızın şu kenar kısmına bir bakıyoruz. TC yazılarının yer aldığı bölüme de geçelim şöyle. Evet, şöyle ekranımızda tekrar bir netleyelim. Evet, gördüğünüz gibi sol elimdeki paranın TC'si ters, bize göre ters duruyor. Oysa sağ elimdeki paranın TC'leri bize doğru bakıyor. Yani bu sol elimdekine baktığımızda, TC'lerin ters olduğuna baktığımızda buna diyoruz ki kenar yazısı tura yüzüne göre ters. Sağ elimdeki ise kenar yazısı tura yüzüne göre düz. İşte böyle olduğunda bu ters düz takım oluyor. Yani mezatlarda gördüğünüz ters düz takım diye satılan paralar bu şekilde oluyor. Yani işte bu şekilde olduğunda, sol elimdeki gibi olduğunda ters, sağ elimdeki gibi olduğunda TC'ler bize doğru baktığında da buna düz deniyor. Türkiye'de şöyle iki farklı görüş var. Biz ne yaptık? Paraya bu tura kısmından Atatürk portresinin olduğu yerden baktık. Oysa bazı koleksiyonerler buna yazı kısmından bakıyor. Fakat bu doğru değil. Bunu söyleyeyim. Dünyada da yurt dışında da kabul edilen, uygulanan paraya tura kısmından bakılmasıdır. Bu bilgiyi vermiş olalım. Türkiye'deki o bilmeyenler bunu öğrenmiş olsun. Paraya yazı kısmından bakılmaz, tura kısmından bakılır.
Dünyada bu iş böyle yani. Türkiye'dekiler nasıl böyle kafasına göre bir şey uydurmuş? İlginç. Yani Türkiye'de biri size işte paraya ters veya düz dediğinde neresine göre diye sorun. Yazı kısmına göre değerlendiriyor olabilir. Onun dışında ters veya düz, yani bu şekilde bir takım olduğunda değeri artıyor mu? Şunu söyleyeyim. Darphane bunu dikkate almadan basıyor bunu. Yani bu rastgele basılıyor bu paralar bu şekilde. Bu bir hata değil yani, bunu söyleyeyim. Ve hangisinden kaç adet basıldığı ile ilgili de bir bilgi yok. Yani ters olandan ne kadar basılıyor bir paranın, düz olandan ne kadar basılıyor, böyle bir bilgi yok. Çünkü dediğim gibi darphane bunu tamamen rastgele basıyor. Bunu önemsemiyor. Koleksiyon açısından tabii ki koleksiyona ters ve düz takım olarak eklenebilir. Ama bu değer katar mı? Şöyle değer katar. Anca nadir olursa değer katar. Şimdi bazı eski paralarda mesela işte kenar yazısı sadece işte yani kenar yazısı işte tura yüzüne göre işte diyelim ki düz olan nadir veya ters olan nadir. Hani bu şekilde onun bir önemi var. Yoksa ters düz takım olmasının ekstra bir maddi değeri, bir artısı yok, onu söyleyeyim. Yani örnek verelim, şu an diyelim ki sol elimdeki paranın koleksiyon değeri diyelim ki normalde 5 lira. Sağ elimdekinin de koleksiyon değeri 5 lira. İkisi bir araya geldiğinde 10 lira olur. Bu kadar. Bu takım halinde diye ters düz takım diye 10 liralık para 15 lira olmaz. Böyle bir şey yok. Bu oyuna gelmeyin yani. Tabii mezatçılar, mezat siteleri bunu çok iyi kullanıyorlar. Ters düz takım, ters düz takım. Ya milyonlarca basılmış para. Milyonlarca basılmış para. Ters düz olsa ne olur, olmasa ne olur? Ters düz takım halinde olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani bunun aslında çok bir önemi yok, onu söyleyeyim. Nadir olmadığı sürece, dediğim gibi eski bazı paralarda bu durum nadir olabiliyor. Yani bir tanesinde attım işte 1000 tane para üzerinden diyelim ki, örnek verelim. Hani bir tanesinde hep ters olanla rastlarken yani 1000 tane paraya baktığınızda hep böyle ters olanları görürken sadece içinden atıyorum o işte 3-5 tanesinde düz olanla denk geliyorsunuz. Demek ki zamanla şöyle bir şey oluşuyor. Demek ki düz olanı daha nadir. Yani anca böyle bir şey var. Eski paralar için geçerli bu. Dediğim gibi şu an kullandığımız değeri basit, düşük, normal, sıradan paralar için ters veya düz olmasının bir önemi yok. Evet, bu ters ve düz konusunda işlemiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.